Ya koyamazsın, mümkün değil ya.
Ya şey var,
Koyamazsın.
Tamam ama bu peki, bir dakika, bu peki
siklet farkı var ya.
Hayır ama öyle değil mi?
Ekrem İmamoğlu'nun siyasetçi ya da aday olmasına engel midir?
Siz de gazetecisiniz.
O da şimdi mücadeleye
Ya o başka bir şey.
Yo yo, o başka
başladı.
Ama ben Masum Bey'in söylediğini vurguluyorum.
bir şey. Ama ben Hulki Bey'in dediğini anladım.
Yani mücadele insanı değil ki.
Yani siklet farkı var, siklet farkı.
İmamoğlu'nun mücadelesini biz nerede gördük? Oylar kazandıktan sonra oylar yeniden sayılırken, oylar, affedersiniz, oylar yeniden sayılırken İmamoğlu'nun başkanlığımı verin, başkanlığımı verin dediği anda biz onun mücadelesini gördük.
Şimdi ben İstanbul olduğum için gördüm, anlatırım sana.
Ya ondan önce mücadelesini Ağrı'daki adam bilmiyor. Tayyip Erdoğan'ınkini biliyordu. Milli Türk Talebe Birliği'nden itibaren biliyor ya. Atatürkçüler de takip ediyordu. Rakibimiz diye. Ya böyle bir şey yok. Nasıl ikisi sokaktan geliyor, halkın adamı, mücadeleci, alakası yok. Bir tanesi hasbelkader başkan olmuş. Bir daha seçilirse olamaz. Yaptıkları farklı. Ben İstanbul'un da Ankara'nın da CHP'li bir başka aday tarafından kazanılmasını çok isterim. Halk olarak, millet olarak, seçmen olarak deneme tahtası mıyız? Deneme